Sabah saatlerinde ayın Oğlak burcuna geçmesiyle birlikte duygularımızda ve düşüncelerimizde bir katılık, kısıtlanma hissedebiliriz. Duygudan çok mantığa yer verebilir, daha mesafeli ilişkiler kurmayı tercih edebiliriz. Bu iki günlük süreçte başarı takıntımız had safhada olabilir, toplum içerisinde lider olmak, ön planda olmak isteyebiliriz. İş hayatında, sosyal çevremizde bir rekabet havası sezebiliriz. Bir şeyleri öngörmek, ona göre tedbir almak, içten içe gurur duyacağımız, gizliden gizliye böbürleneceğimiz bir özelliğimiz haline gelebilir. Biraz depresif ve karamsar hissedebiliriz. Fakat hedefimize odaklanmak, bu hislerin bize ait olmadığını veya geçici olduğunu kendimize hatırlatmak, bu hisleri sahiplenmemek ilaç gibi gelebilir. Bu süreçte yenilikçi yollar yerine daha geleneksel ilerlemek bizi güvenli alanımızda hissettirebilir. En iyi yol bildiğin yoldur sözü adeta sloganımız haline gelebilir. Bu iki günlük süre zarfında biraz gergin, mantıkçı, aksi tarafımız çalışabilir. Söylenileni yanlış anlayabilir ya da kötüye yorabiliriz. Özellikle kadınlarla ilişkilerimizde sinirler gerilebilir. Bu süreçte şaka yollu bile olsa eleştiri yapılmamasını tavsiye ederim. Ego savaşlarına da ayrıca dikkat etmemiz gerekiyor. Öte yandan daha hırslı, hatta azimli olabiliriz. Motivasyon bugünlerde en büyük dayanağımız olabilir. Hareket etmek, spor yapmak, ilgilendiğimiz bir alanda kafa patlatmak, uzun vadeli planlar yapmak, öncesinde de bizi iyi hissettiren klasik favori aktivitelerimiz varsa bunları tekrardan yapmak bize çok iyi gelebilir. Son olarak daha pratik ve organize çalışabilirsiniz.